Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Slime Rancher oynayacağız. Bugün bayağı para kasmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup like atıp çan işaretini açmayı unutmayın. Hemen şunları yerleştirelim. Şuraya koyalım ya, bunlar şey veriyor. Size de verelim. Siz bayağı açsınız çünkü. Bunlar iş vermiyor ya. Biz zerlerden de alacağım. Dervişlere bakalım. Dervişler ne kadar vermiş? 12 tane vermiş. Alalım. Yani şunları da alalım. Şeyleri verelim. Tamam. Bunları takacağız. Şunlar falan değil ama. Tamam. O slime'ları da yaparız. Siz biraz vermişsiniz. Bugün de bayağı az vermişsiniz siz yani. Ben bayağı az vermişim. Az para kazacağız gibi görünüyor ama belki bir çuval altın dolusu parayı, para boyutunda bayağı para kazanabilirim. İçeride bir yer. Tamam. Şunları da koyalım. Bugün bir aletler yerleştireceğim. Evet, hemen mağaramıza gidelim. Buradakiler tamam. Sizler almaya geldim. Bize verdi. Sadece elmaslarımızı alıp gideceğim. Bir yere kaçtı. He. Şundan da vereyim. Bayağı az vermiş şunlar ama. Siz gelin. Size de yiyecek koyalım. Yiyecek koyalım. Güzel. Bunlardan da koyalım. <clears throat> Bunlar bitti. Şunlar bitti. Şunlar bitti.
Kalmadı herhalde ya. Şunları toplayalım. Yaptığım şarkının hepsini en baştan sona kadar da izlettireceğim size. Ya da bugünün videomuz bu kadar olsun. Öbür videoda şarkıyı gösteririm ben size. <clears throat> Templotlarımızı da atıp videomuzu bitirelim. Ve sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın.